Kesinlikle içmeyeceğim.
Hayat senin, karar senin. yüz yetmiş bir sigara bırakma hattı.
Evet, devam ediyoruz sevgili seyirciler. Öteki gündemde. Ne enteresan, şimdi evrim mi yaratılış mı diye tartışma hep yürüyor ama çok enteresan. Mesela bu gece e, hani inanca dair çok fazla bir şey söylenmedi. Hani Caner Taslaman evet başta e, siz dediniz ya Kur'an'la zaten çelişmiyor falan diye. Peki neden bu tartışma hep bu eksende yürüyormuş havası var?
Şunu bir anlat, anlatayım mı ister misiniz?
Yani e, anlatın tamam.
Peki evvela nedenlerinden biri şu. <clears throat> Birincisi bunu söyleyelim. Biraz Ergi Bey ona çok güzel değindi. Bu tartışmanın önemli bir kısmı bize Amerika'dan ithal edildi. Karen Armstrong da ünlü bir dinler tarihçisi, sonra ona da referans vermişti. Başka bir kitabından diyor ki İslam dünyasını bu yirminci yüzyıldan sonra bu tartışma özellikle Batı'dan ithal edildi. Evrimin Hı. olup olmamasıyla ilgili e, tartışma diyor. Şimdi Batı'da sorunlardan biri şuydu. Evrim teorisi ortaya konduğunda. Özellikle Ussher'in kronolojisi birkaç yüzyıl önce ortaya konmuştu. Ussher'in kronolojisine göre de dünyanın ömrü altı bin yıl. Bu şimdi tek sebep değil ama en önemli üç sebepten biri. Dünyanın ömrünü altı bin yıl olarak gördüğü zaman evrim teorisi ortaya atılınca bu fikre aykırıdır diye en büyük kıyametlerden biri buradan koptu. Ve Yahudi takvimi de var aynı zamanda. O da aşağı yukarı altı yedi bin yıllık. Ama Batı dünyasında tartışma çıktığı için o dönemde ilk çıktığı ortamda e, Protestan dünyada özellikle Ussher'in kronolojisi hakimdi. Buradan büyük bir tartışma çıktı. Artı Hristiyanlıkta İslamiyet'te olmayan iki tane problem var evrim teorisine direnç için. Bunlardan e, evvela buna da bir şunu cevabım verin. Aslında bugün Hristiyanların da birçoğu evrim teorisine inanmakta sorun görmüyorlar. Ne bileyim işte Francis Collins gibi Human Genome Project'in uzun yıllar başında olmuş biri. Dobzhansky gibi evrim teorisinin kurucularından olan gibi biri. Simon Conway Morris gibi paleontolojinin en ünlü isimlerinden biri. Birçoğu Tanrı inancıyla evrimi uzlaştırıyorlar. Ve bunlar Hristiyan kaldıklarına göre o demek ki Hristiyanlık işte bunun gerekmediğini düşünüyor. Ama İslam açısından da şunu bir açıklayayım. İslam açısından da dünyanın altı günde yaratıldığı ifadesi geçse de bütün aşağı yukarı müfessirlerde ama önemli bir kısmı müfessirlerin yem kelimesini geçenin dönem anlamına geldiğini söylemişlerdir. Uzun dönemler.
Altı gün değil altı dönemde mi yaratılmıştır?
Evet, evet. Zaten bunun İbranicisi de yom kelimesidir. Aynı kelimedir. Bakıldığı zaman Kur'an'da zaten Secde Suresi ve Me'aric Suresinde bin yıl süren bir günden, yani dönemden bin yıl süren bir, elli bin yıl süren bir e, yevmden bahsedilir. Yani Kur'an'ın içinde kelimenin kullanımına baktığında uzun günler, uzun dönemler ifade anlamı zaten vardır. Bu dönem evrim teorisini daha hiç bilmeden İslam alimlerinin çoğunu dünyanın çok uzun sürede yaratılmış olabileceğini, yani yevmin uzun dönemler olabileceğini söylemişlerdir. Bu yüzden İslam düşüncesi içinde zaten böyle e, uzun süre olması gerekiyor dünyanın ömrü diye ciddi bir evrim teorisi hiçbir zaman için bir muhalefet olmamıştır. Yani bu en önemli kısmı İslamiyet'te yok. Bu çok önemli bir husus.
Peki özür... Tamam, bu çok önemli bir hususta bir şey aklıma geldi.
Çünkü bir
E, doğal seleksiyon esas değil mi şeyde? E, yani güçlü olan ayakta kalmıyor mu evrim teorisine göre?
Hayır, aslında e, güçlü olan ayakta kalır tabiri e, doğal seleksiyonun teknik yani evrimsel tanımı için çok geçerli olan bir tabir değildir aslında. Çünkü mesela, şimdi şöyle söyleyeyim ben size, mesela
Yani ne yapıyor? Kuş, koşullarla uyumlu olan mı ayakta kalıyor? Hayır, İslam'la ilgili olarak soracağım da onun için hemen döneceğim.
şimdi şöyle hemen ben size söyleyeyim, mesela hani işin kaynağına bakacak olursak Darwin'in türlerin kökeni burada var. Darwin doğal seleksiyonu var olma mücadelesi olarak adlandırırken der ki ben bunu bir mecaz olarak kullandım ki kolay anlaşılsın diye der. Fakat böyle bir mücadele yoktur der doğada. Şöyle örnek verir, der ki mesela eğer bir kış vakti işte ortamda çok soğuk ise kurtların bulunduğu bir yerde ve av da çok azdır. Onlar elbette sanki kanlı bıçaklı bir savaştaymış gibi gözükür av için mücadelelere baktığınız zaman. Bu bir seleksiyon yaratır. Selek doğal seçilim baskısı yaratır. Ancak, ancak mesela çölde, çöl koşullarına uyarlanmış, adapte olmuş bir bitkideki o bitkinin işte yapraklarının tüylü olması, o gözeneklerinin daha çok sıkı ve kapalı olması falan filan gibi bir sürü suyu tutmasını sağlayan özellikler de aslında şeydir. Var olma mücadelesidir. Yani böyle bir savaş değildir. Sadece adaptasyonu, uyarlanmayı anlatmak için bir tabii tabii ama işte bunu özellikle mecaz olduğunu üstüne basa basa burada var, son baskısında vardır.
biraz Spencer'dan girmişti bu. Herbert Spencer'dan girmişti.
Yani Darwin'de bile yoktur bu hayat mücadelesi.
O da sonradan Darwin kullanıyor. Spencer'dan alıyor aslında.
Ama yine güçlü olan mücadeleyi kazanmıyor mu?
Alıyor ama
Tamam, savaş olmasa bile.
hayır ama güçlü olan değil mi? Bakın ben size evrim anlamı, ben doğal seçim anlamı söyleyeyim mi? Hı. İşte bakın doğal seçim ne biliyor musunuz? Diyelim ki bir e, canlı popülasyonunda, canlı grubunda belli bir özellik var. Diyelim ki vücut büyüklüğü. İri vücutlular o canlının, hani erkek için konuşuyorum mesela ben, dişisiyle çeşitli biyolojik sebeplerden dolayı daha çok eşleşiyor olsunlar. Değil mi? Daha düşük vücutlulara göre, daha küçüklere göre. Şimdi o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi ne olacak? En çok iri vücutlar eşleştiği için yavru döl, eğer iri vücutlunun genetik temeli varsa ne olacak aslında? Yavru döl daha çok iri vücutlardan oluşmuş olmayacak mı? E bu kuşaklar boyu devam ederse, yani iri, iri vücutluluk bir dezavantaj sağlamadığı sürece çevre koşulu değişip bir dezavantaj sağlayabilir. Bu şekilde devam ediyorsa ne olacak aslında? Giderek o popülasyonda, grupta iri vücutların sayısı hem erkekte hem de dişilerde ne olacak? Bir zaman sonra artmış olacak. Yani o grup bir süre sonra, nesiller geçtikten sonra vücut büyüklüğü açısından iri olanların hakim olduğu, daha çok onların görüldüğü bir grup olacak. İşte size doğal seleksiyon.
Pekala. Yani doğal seleksiyon...
Dolayısıyla ne bir kavga, ne bir mücadele. Bu teknik, ben tabii bunun genetik temelini inersem daha karmaşıklaşır.
Ya, hanımlar bütün hayvanları kürkler için öldürürse, mesela bir hayvan türü diyelim tavşanları kürkler için öldürürse hiç tavşan kalmaz.
Bunun değişik tipleri var.
Tavşan doğal seleksiyona uğrar. Yani aslında belli tabii ki yani İslam'da buna şimdi önemli olan şudur.
Ha mesela işte İslam'da böyle bir şeyin yeri var mı diyecektim de onun için.
İslam'da bir şeyin yeri var mıdır yok mudurdan şey şu. Ben bunlardan birçoğu İslam bunu söylüyor diye Kur'an'da olmayan şeyleri Kur'an'a söyletmeye çalışmadım. Önemli olan şeylerden biri şu. Belli şeylerin İslam'a aykırı olup olmadığı. Dediğim gibi mesela belli ya, bazı yanlış şeyler veya doğru şeyler de Kur'an'a aykırı olmayabilir. Ondan şunu örnek verdim. Yani Hazreti Adem kırk dört kromozomda deseniz kırk altıda kırk sekizde Kur'an'a aykırı değil. Çünkü kromozom sayısı açıklanmamış. Ha, doğal seleksiyon gibi bir şey tabii ki Kur'an'a aykırı bir yönü yok. Ama Kur'an gidip de doğal seleksiyon vardır diye bir şey demiyor. Yani özellikle veyahut da belki Kur'an'daki belli ifadelerden insanlar arası mücadele çıkıyor deriz ama doğal seleksiyon Kur'an'da çıkıyor demek aşırı bir söyletme olur. Fakat Kur'an'da da olmadığı gibi doğal seleksiyon olmadığına dair de bir şey yoktur. O yüzden doğal seleksiyon düşüncesinin İslam'a aykırı bir yönü yoktur.
Aslında çok önemli bir noktaya dikkat çektiniz.
Bana göre de çok açık bir gerçektir evrende gözlemlediğimiz, her an gözlemlediğimiz ama evrim teorisi bir tek doğal seleksiyon değildir. Yani doğal seleksiyon mesela dikkat ederseniz mesela Amerika'daki e, başta söylediği çok kızan e, Ergi Bey'in çok kızdığı birçok kimse de doğal seleksiyonu onlar bile kabul etmekte sorun görmüyor. Maksat doğal seleksiyonun gücünün neleri oluşturacak seviyede olup olmadığı ile ilgili bir tartışma. İstiyorsanız ben başka bir noktaya geçeyim, başka sorunlar nedir? İki dedik, İslamiyet'te türlerin sabitliği görüşü yok. Dedik İslam düşüncesinden caiz gibi söylenen, daha önemlisi Kur'an'da buna bana göre işaret de var. Araf suresi altmış dokuzuncu ayette Nuh'tan sonra insanların daha gelişmiş olduğu, değiştiği söyleniyor. Bakın burada yine bir işaret var, yani türlerin kendi içinde değişebileceğine, yani türlerin sabitliği bir ne dair bir görüş de yok. Yani bu yüzden de buna karşı çıkmak için bir sebep yok İslam düşüncesi.
Gelişmiş derken hani e, şey ten rengi, işte göz rengi.
Ha. Geçmiyor, detayı geçmiyor ama Nuh'tan sonraki insan türünün içinde belli bir değişiklik olduğuna Kur'an'da atıf yer. Merak edenler Araf suresi altmış dokuzuncu ayete açıp baksınlar. Yani türlerin sabitliği görüşü yok. Ee, ha buna karşı çıkılış Batı dünyasında orada kalmıştım, oradan devam edeyim. Hristiyan düşüncesinin içinde aslında İslam'da olmadan, olmayan ve Yahudilikte de olmayan iki tane fikir var. Evrim teorisine karşı dirençlerin altıda temelde bunlar çok önemliydi. Birincisi miras günah öğretisi. Şimdi Hristiyanlıkta Hazreti Adem'den diğer nesillere mirasların günah bıraktığı söyleniyor. Ve bir kısım aslında bu eski ayetten de çıkmıyor. Bir kısım ölümün de dünyaya Hazreti Adem'in ilk günahıyla geldiğini söylemişler. Dikkat edin. Aslında dediğim gibi şu andaki eski ayet ve yeni ayetten bile çıkmaz ama Hristiyanlıkta bu yaygın bir düşünceydi. Şimdi bu da evrim teorisine aykırı. Çünkü biz biliyoruz ki yani insan türünden önce diğer türlerde ölüyorlardı. Bu günah bırakmayla ilgili, yani Hazreti Adem'in kökeni başkasına dayandırırsa günah meselesini ne yapacaksın? Ciddi bir sorun. İkinci bir sorun şuydu.
Bir kısım Hristiyanlar için dikkat edin. Yani birçok Hristiyan bunu sorun da görmedi. Fakat bir kısım Hristiyanlar şunu da sorun olarak gördüler. Hazreti İsa'nın tanrısal bir doğası olduğuna inanıyorlardı. Ya ben dediğim gibi bugün tavuk yedim, vücudum tavuğun değişime uğraması. Şu anda konuştuğumuzda tavuk sürekli benim vücuduma dönüşüyor. Bunda hiçbir sorun görmüyorsam maymundur veya değildir ama olsa da hiçbir sorun görmem. Veyahut da büyük dedemin tek hücreli olmasında da hiçbir sorun görmem. Şu anda pırasanın vücudum olmasında sorun görmediğim gibi. Fakat Hazreti İsa bizatihi Tanrısının kendisidir dediğiniz zaman bizatihi Tanrı'nın kendisinin maymunla soyu olmasında bir kısım Hristiyanlar, parantez içinde düşün, söylüyorum, bunu sorun olarak gördüler. Şimdi bu tip özellikle sebeplerden dolayı ki ama en önemlisi bu dünyanın yaşıyla ilgiliydi bana göre. E, evrime karşı ciddi bir direnç oldu. Ve bu özellikle daha çok da Amerika'da gözlemlendiğini söyleyelim yirminci yüzyılda. Belki tabii on dokuzuncu yüzyılda tartışma daha çok Avrupa'daydı. Bu tip sebeplerden dolayı ciddi bir evrimle şey arasında tartışma oldu. Evrimi ateizm için kullananlardan dolayı evrime inanmak gerçekten ateizmi gerektirir gibi bir inanç birçok kişide yayıldı. Türkiye'de bunun gelişi ki bizde işte ilk Abdullah Cevdet, Ba, e, Tevfik gibi isimler var ama onlar bile aslında tam evrim teorisini anlayıp da aktarmış değiller. Onların daha çok savunduğu sosyal Darwinizm'dir Türkiye'ye sokarken. Ağırlıklı olarak yani biyolojik evrim de var içinde ama yani böyle net, detaylı, iyi tartışılmış bir şekilde sokmamışlardır. Biz ama bunun gerçek anlamda girişi dediğim gibi yirminci yüzyılda Batı'dan bu tartışmayı alarak baktık. Aa, Tanrı inananların bir kısmı direniyor demek de biz de direnmeliyiz gibi düşünüp e, buna karşı bir direnç oldu ama e, İslam'ın içinde dediğim gibi e, Ahmet Hamdi yanılmıyorsam veyahut da Süleyman Ateş gibi kimi Diyanet İşleri başkanlarımızdan, bunu konuda kitap yazar e, Bayraktar Bayrak veya İsmail Yakıt gibi birçok isme kadar bir, e, e, bu konuda çalışmaları olan birçok İslam düşünür yani içinde bulunduğumuz çağda evrim teorisine inanmanın İslam'la çelişkili bir yön olmadığını çok açık bir şekilde beyan etmiş durumda. Burada kafayı karıştır.
Peki şu cümleyi kurabilir misiniz? Pekala da e, Hazreti Adem bir hücresel bakteriden e, evrimleşerek var olmuştur diyebiliriz diyorsunuz.
Hepimiz pekala olabilir, hiçbir sorun yok. Kur'an'da diyor ki topraktan nasıl yarat, topraktan insanı yaratıldı geçerken çamurdan yaratmaya başladı diye geçiyor. Bak oradan başladı geçiyor. Sonrasında ne olup oraya kadar geldiği gibi bir süreç yok. Yani önemli olan burada dikkat edin. İslam düşüncesinde Hristiyanlık Yahudi daire Tanrı araçsal sebepleri kullanır. Bunu baştan vurgulamak istiyorum. İslamiyet'e göre Hazreti Adem'le Havva değil, her birimizi Tanrı yarattı. Ama her birimizin varoluşu bir süreç gereği. Bunun böyle olduğunu düşünürsek Hazreti Adem'le Havva var oldu ifadesinden önce bir süreç ifade eden bir şey ki evrim demek bir süreci ifade etmektir. Hiçbir şekilde İslam'a aykırı bir yönü yoktur. Bakın İslam evrimi söylüyor değil bu, yanlış anlaşılma.
Peki İslam'da, tamam anladım.
Ama İslam, kesinlikle şeydir.
Hı.
Bir de burada yanlış anlaşılan yine bir ifade var. Mesela
Yalnız sorun bununla ilgili, onu unutmamam lazım, soracağım.
kün feyekünle ilgili bir şey var. Allah ol der olur yani.
Ha, oldu dedi oldu ama o, o yani hani evrenin varlığıyla olmasıyla ilgili değil mi?
Şimdi burada da işte karıştıran şeyler de birisi Arapça açısından kün feyekün.